Hızır Ali Mantar kanalıma hoş geldiniz. Gününüz sağlıklı, bereketli, huzurlu olsun inşallah. Ben sizlere tohum kompost nasıl yapılır, gün be gün nasıl gelişimi sağlanır göstermiştim. Daha sonra katı besiyer nasıl hazırlanır, sıvı besiyer nasıl hazırlanır, bu hazırladığımız tohum kompostumuz nasıl üzerine taşınır hepsini göstermiştim. Diğer videolarımızda mevcut. Şimdi de bu tohum kompostumuzla direkt mantar kompostu nasıl yapılır onu göstereceğim. Burada malzemelerim bir kaşık kireç, bir kaşık alçı, bir kaşık karbonat, bir kaşık kahvem var. Onları böyle karıştırdım. Burada da mısır unum ve normal unum var. Şimdi onları burada gördüğünüz haşladığım samanım, daha önce sizlere göstermiştim nasıl haşlanır. Onu şimdi bu samanımın üzerine, saman talaşımın üzerine alarak bir güzel harmanlayacağım. Burada gördüğünüz pet 5 litrelik pet şişem var. Onun önce altına tohumumu alarak kat be kat yerleştireceğim. Evet, samanımla talaşımın içine malzememi aldım. Bir güzel böyle karıştırdım gördüğünüz gibi. Şöyle. Hepsini bir güzel harmanladım. Pet şişemin içine de alt kısma tohumu aldım. Tohum kompostumu. Şimdi bu şekilde kat be kat yerleştireceğim. Biraz tohum kompost. Kenarlara gelecek şekilde atalım. Şöyle. Üzerine kompostumuz. Biraz hafif bastıralım. Yine kenar kısmına gelecek şekilde tohum kompostumuzu böyle yerleştirelim. Yine içine şöyle malzememi hafif böyle bastırın. Hafif bastırın. Tekrar yine tohum kompost. Kenarlara böyle gelecek şekilde alalım.
Şöyle dolana kadar içine alalım. Evet. Bakın hafif bastırıyorum. Çok böyle bastırmadan hafif. Evet. En son şöyle tohum kompostumuzu üzerine yerleştiriyorum. Evet. Bitti. Şimdi böyle de bunu üstüne böyle kapatarak buradan koli bantıyla saracağım. Kompostumuz bitti. Burada koli bantıyla bantladım. Şu kısımlarda da birkaç tane delik açtım. Şu üst kısımda da öyle. Şimdi ben bunu 22 derecede bir yerde sarama bırakacağım. Siz de tohumla uğraşmak istemiyorsanız sadece hobi amaçlı yapıp mutfağınızda yemek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.